1952'nin Ekim ayında Bursa'nın Orhaneli ilçesine bağlı Karaoğlanlar köyünde dünyaya geldi İdris ARPAT. İlkokula başlamadan önce babasından Kur'an, tecvid ve ilmihal dersleri aldı. Çok disiplinli ve sert mizacıyla bilinen babası kendisine ve arkadaşlarına bir motivasyon kaynağı olmuştu. Bir taraftan ilk mektebe devam ederken bir taraftan da o zamanlar yaşayan efsanevi insanların efsanevi hikayelerini dinleyerek büyümüştü.
Çocukluğumuz Karaoğlanlar Köyü'nde geçti. Karaoğlanlar Köyü İlkokulu'nda okudum.
İlkokuldan sonra orta öğretim için Bursa İmam Hatip Lisesi'ne devam etti. O yıllarda eski Bursa'yı görme şansı oldu. Şehreküstü'nden aşağısı şeftali bahçesi olan Bursa. Köyden yeni gelmenin verdiği acemilikle bir takım zorluklar yaşadı. Yazları meyve suyu fabrikasında çalışıp biriktirdiği paralarla kitap alır, eğitim ve öğretimini aksatmamaya çalışırdı. 1974'te İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü'ne başladı. Düşünce dünyasını zenginleştiren çok değerli hocalardan eğitim aldı. Kitaplar onun dünyasında önemli bir yer kaplıyordu. 1978'de İslam Enstitüsü'nden mezun oldu. Sağ-sol çatışmalarının yoğun olduğu bir dönemde Malatya Akçadağ Öğretmen Lisesi'nde din kültürü öğretmeni olarak göreve başladı. 1,5 yıl boyunca görev yaptığı bu okul tıpkı bir kale gibi el değiştiriyor. Cüssü olarak bugünkü lise profilinden çok farklı öğrenciler silahla derse giriyor, sınıfta toplanıp eyleme koşuyorlardı. Bu karmaşa içerisinde askere çağrılması üzerine zor şartlar altında görev yaptığı okulundan her şeye rağmen üzülerek ayrıldı. 1,5 yıl asteğmen olarak Amasya'da hizmet ettikten sonra Orhaneli İmam Hatip Lisesi'ne atandı. Orhaneli İmam Hatip Lisesi'nin betonunun yeni döküldüğü, demirinin yeni çekildiği dönemde göreve başladı. Çok prensipli ve idealist birisi olan Mümin Kutlay'ı tanıdı bu yıllarda. Halit Bey, Tahir Bey, Kemal Bey, Mehmet Bey, resim öğretmeni Gürkan Bey ve nice değerli yol arkadaşları oldu. Orhaneli İmam Hatip Lisesi'nin ayakta kalabilmesi, eğitim öğretime devam edebilmesi için İdris ARPAT canla başla çalıştı. İdris Hoca ve yol arkadaşlarına bu gayretlerinden dolayı minnet ve şükran duyuyoruz. 2017 yılında yaş haddinden emekli olmasına rağmen gönlü, fikri, idealleriyle ve nice genç öğretmene taç çıkartacak gayret ve enerjisiyle İdris ARPAT eğitmeye ve öğretmeye devam etmektedir.
İdris Arpat'a göre öğrenmek ve öğretmek yıllarla sınırlandırılmamalıdır. İnsan ömrü yettiğince bu işi sürdürmelidir. İlim irfan yolunda çokça emeği olan İdris hocamızın içinde bulunduğu hali en güzel Sezai Karakoç'un şu mısrası anlatmaktadır. Biz koşu bittikten sonra da koşan atlarız.